Merhabalar arkadaşlar, ben öğretim görevlisi Doktor Sibel Danışan. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Mahmudiye Atçılık Meslek Yüksekokulu'nda öğretim görevlisiyim. Sizlere kısaca okulumuzun bulunduğu Mahmudiye ilçesini tanıttıktan sonra bölümümüz, derslerimiz, okulumuzun fiziksel koşulları ve mezunlarımızın istihdam olanakları hakkında bilgiler vereceğim. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi Mahmudiye Atçılık Meslek Yüksekokulu, atçılık sektörüne nitelikli insan kaynağı yetiştirmek amacıyla 2007 yılında kurulan ve Türkiye'nin atçılık alanında faaliyet gösteren en gelişmiş meslek yüksekokuludur. Okulumuz Eskişehir'e 50 kilometre uzaklıkta olan Mahmudiye ilçesinde bulunmaktadır. Mahmudiye'nin önemine değinmek gerekirse Mahmudiye Osmanlı döneminden bu yana 2. Mahmud'un talimatı üzerine Osmanlı İmparatorluğu'na at lojistiği sağlamak üzere kurulmuş bir merkezdir. Tarihteki bu yerini yine ülkemize bugün de atçılık alanında önemli katkılar sunarak sürdürmektedir. Mahmudiye'de tarım ve hayvancılık alanında faaliyet gösteren, bugün hala faaliyet gösteren köklü kurum ve kuruluşlar yer almaktadır. Bunların başında Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü'ne bağlı Anadolu Tarım İşletmesi Müdürlüğü ve Türkiye Jokey Kulübü'ne bağlı Mahmudiye Arap Atı Aşım İstasyonu Pansiyon Arası gelmektedir. Bunun dışında ilçede özel haralar, at pansiyonları, at polikliniği bulunmaktadır. Ve ilçenin temel geçim kaynağı ise atçılıktır. Dolayısıyla okulumuza geldiğinizde, okulumuzun bulunduğu ilçemize ulaştığınızda belki de insan popülasyonundan daha yoğun bir at popülasyonuyla karşılaşmış olacaksınız. Okulumuzda ise sektörün ihtiyacına cevap verebilecek, atçılığa gönül vermiş insan gücü yetiştirmeyi amaçlamaktayız. Bu amaçla Meslek Yüksekokulumuzda bitkisel ve hayvansal üretim bölümüne bağlı atçılık ve antrenörlüğü programında uygulamalı eğitimin ön planda olduğu bir eğitim sistemi sürdürmekteyiz. Bu kapsamda öğrencilerimizin atları tanımalarını sağlayan at anatomisi, fizyolojisi, beslenmesi, hastalıkları, davranışları, haracılık ve meracılık, yarış atı yetiştiriciliği ve mevzuatı gibi derslerimizin yanı sıra at eğitimi ve binicilik sporuna yönelik ise at antrenörlüğü, atlarda temel eğitim, atçılık uygulamaları ve binicilik gibi uygulamalı derslerimiz de bulunmakta. Aynı zamanda atların bakımını temel alan ve öğrencilerimizin atlarımız ile yine birebir uygulamalar yaptıkları ve yaptıkları at ve tavla bakımı, nalbantlık gibi derslerimiz de mevcut. Derslerimiz kapsamında her öğrencinin farklı farklı derslerde tüm atlarıyla birlikte çalışması bu sayede mümkün olabiliyor.
Okulumuzda kapalı manejin varlığı atlarıyla yapılan uygulamalı eğitimlerin aksamasını engelleyen bir unsur. Okulumuzda yabancı dil olarak ise İngilizce eğitimi veriliyor. Tüm derslerimizi detaylı olarak incelemek isterseniz okulumuzun web sitesi olan mmyoogü.edu.tr sitesini ziyaret edebilirsiniz. Derslerimiz okulumuza ait 40 dönüm arazi içinde yer alan at bakım eğitim ve uygulama tesisinde gerçekleşmekte. Size biraz bu tesisle ilgili bilgiler vermek istiyorum. Aynı zamanda atlarımızla ilgili. Tesisimizde İngiliz, Arap, Haflinger, Shetland, Alman ve Hollanda ırkları gibi çeşitli at ırklarından yaklaşık 20 tane atımız bulunmakta. Atlarımız engel atlama, dresaj, atlı dayanıklılık, terapi gibi farklı branşlarda her biri kendi alanında özel eğitime sahip. Yani aslında her biri birer öğretmen at. Bu tesiste mesleki öğrenim için tasarlanmış 2800 metrekare kapalı alan içinde 1800 metrekarelik kum zeminli bir kapalı manej mevcut. Bu alanda yine bir kafeteryamız, 13 atlık bir tavlamız, kız ve erkek öğrenciler için hazırlık odalarımız, mutfak, tuvalet ve duşların olduğu bir alan bulunmakta. Aynı zamanda yine okul arazimiz içinde 450 metrekarelik kapalı alana sahip 10 atlık bir at tavlası mevcut. Bu alan içinde at bakım alanları da bulunmakta. Bununla birlikte arazi içinde 350 metre uzunluğunda bir idman pisti de mevcut. İdman pisti içinde atların ve öğrencilerimizin eğitimleri amacıyla ise bir starting box bulunmakta. Yine okulumuz sınırları içerisinde 20 metreye 40 metre ölçülerinde kum zeminli bir açık manej, at ve binicinin eğitimi için. Bunun dışında da 90 dönüm içinde yapılandırılmış padoklar ise atların serbest dolaşımı için tasarlanmış durumda. Eğer web sitemize girerseniz görseller yardımıyla da bilgi sahibi olabilirsiniz. Bu dönemde pandemi nedeniyle hizmet veremiyor olmakla birlikte 20 kız 20 erkek öğrenci kapasiteli 40 yataklı bir öğrenci yurdumuz mevcut. Okulumuzda öğlen yemeklerinde hocalarıyla öğrencilerin birlikte olduğu bir yemekhanemiz de bulunmakta. Mezunlarımızın durumuna bakmak gerekirse bugüne kadar okulumuzda düz koşu, engel atlama, atlı dayanıklılık ve at terbiyesi alanlarında oldukça başarılı meslek sahipleri yetiştirdiğimizi düşünüyoruz. Mezunlarımız başta Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü ve Türkiye Jokey Kulübü olmak üzere hipodromlarda, belediyelerde, binicilik spor kulüplerinde veya atçılık üzerine açtıkları kendi iş yerlerinde çalışma imkanı bulabiliyorlar.
Aynı zamanda mezunlarımız dikey geçiş sınavı ile veteriner hekimliğe geçiş yapma imkanına da sahipler. Birçok öğrencimiz bu şekilde veteriner fakültelerine yerleşti ve atçılık alanında bilgilerini daha üst düzeye taşıdılar. Eğer gönlünüzde yatan veteriner hekimlikse aslında atçılık ve antrenörlük programı sizin için bir ilk basamak olabilir bu anlamda. Veteriner hekimlik mesleğine de aslında diğer hekimlere göre eğer atçılık alanında uzmanlaşmayı planlarsanız 1-0 önde başlamış olacaksınızdır. Bunun dışında okulumuzda TYT puan türüyle öğrenci alınmakta ve 40 kişilik kontenjanımız bulunmakta. Okulumuz TYT puan sıralamasında başlarda yer almakta. 2019 yılı alım puanları değerlendirildiğinde 227.7 ile 229.9 bandında olduğunu görüyoruz. Okulun bünyesinde aynı zamanda özel gereksinimli bireyler için tasarlanmış hipoterapi, araştırma ve uygulama merkezi de bulunmakta. Bu merkez dünyada sayılı merkezlerden biri olup özel gereksinimli bireylerin atlı terapi ile iyileştirilmesine yönelik faaliyetler göstermektedir. Bölümümüzü tercih etmek isteyen öğrencilere tavsiyem, at antrenörlüğünün sahada olmayı ve atı sevmeyi gerektiren bir iş olduğunu göz önünde bulundurmaları. Eğer kendilerini böyle bir meslek hayatında hayal ediyorlarsa ne şanslılar ki her günlerini gelecekte aslında hepimizin olduğu gibi onların da öğretmeni olacak harika canlılar olan atlar ile geçirecektirler. Şimdiden tüm genç arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.